Bilecik Olay Haber'den herkese merhaba. Bugün günlerden cumartesi ve mikrofonumuzu sizlere uzatacağız. Soracağımız soru ise pide fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz ve bu durumdan memnun musunuz? Buyurun beraber izleyelim.
Vallahi normalde üç lira dediler ama dört lirayla başladı. Yani bizim için biraz sürpriz oldu. Hani birazcık başka bir şey mi var işin içinde an, anlaşamadık yani, anlayamadık.
Peki siz en son ne zaman aldınız?
Ben bayramın ilk günü aldım. İlk bayramın ilk günü diyorum. Ramazan'ın ilk günü aldım ben.
Ne kadar aldınız peki?
dört liraya.
Aldınız mı? Memnun musunuz bu durumdan?
Bu durumdan memnun değiliz tabii canım. üç liraya hesaplayıp dört liraya pide satılması mümkün değil. Ama herhalde bir şeyler var. Bir anlaşma, e, belediye ile şeyin arasında bir anlaşmazlık var. Fırıncılar Odası arasında. Ondan olabilir diye düşünüyorum ben.
Çok pahalı ablacığım.
Ee, memnun değilsiniz bu durumdan galiba.
Değilim. O yüzden bir sefer aldık, bir daha almam herhalde.
Anladım. En son ne zaman almıştınız?
Dün akşam almıştım.
Tamam.
Almadığım için hiçbir şey düşünmüyorum.
Almadınız mı?
Hayır.
Pide fiyatları şu an dört T L, üç T L'lik yok. İşte gramajına göre.
Evet.
Ee, sizce nasıl fiyatları?
Ben bilmiyorum ablam çünkü almadığım için şimdi yorum yapamam.
Pahalı yani, dört lira olması pahalı. Hele sadece pideden bahsetmedim ya, ülkemizdeki her şey pahalı şu an. Yeterli mi?
Bir de e, ben gece çalıştığım için çocuklarım alıyor.
Almadınız mı bu sene?
Çocuk aldı, bilmiyorum fiyatlarını.
Anladım. Ne zaman aldınız?
Dün akşam aldım.
Peki memnun musunuz bu durumdan?
İyidir.
Pide fiyatları için belediye başkanı dört lira yaptı yani. Kendine rant çıkarmak için yani.
dört lira çok pahalı.
Aynı dolmuşlarda da yaptı. Yani dolmuş.
Ya bu durumdan memnun değilsiniz yani.
Yok ki, kimse memnun değil. Ben halbuki oy da verdim ama bundan sonra lanet olsun.
En son ne zaman aldınız?
Nasıl? Dün akşam aldım daha ya.
Pide en son.
Dün akşam aldım.
Dün akşam ben de aldım dört lira bir de.
Yani bunlar çok tehlikeli geldiler yani.
Ya da yüksek. Yani hiç kimse memnun değil Bilecik'te.
Pide fiyatları
Çok sağ
Bir şey, şey yapamadım.
Almadınız mı hiç pide bu sene?
Aldı. Eşim de bilmiyorum ne kadar aldığını.
Ee, gramajına göre beş...
E tabii ki yani bir iç insan doymuyor.
Aa, anladım.
He, iç insan doymuyor.
Memnun musunuz peki bu durumdan?
Vallahi memnun değiliz.
Neden?
E, pahalı. Her şey pahalı yani. Adım atırsın. Yok yani. Bir de iş yok. İş olsa çalışılsa. He.
Bir de e, fiyatları şu anda e, ben de almadığım için bilmiyorum fiyatlarını daha doğrusu yani.
Ya gramajına göre beş yüzde beş T L.
Normalde yüksek de bu pandemiden dolayı da herhalde şu anda e, sıra olacağı için yaptırmıyorlar. E, ben Osmaneli'den geliyorum. Orada e, fırınlara izin vermiyorlar şu an pide için.
Orada üç T L galiba. Hani orada biraz daha küçük ya- gramajı küçültüyorlarsa şey de
Evet. Yani normal ekmeğe göre oranladığın zaman fiyatı çok yüksek. Ya o yüzden ben de eee, pide almıyorum yani.
Ya parası olan var, olamayan var. Bence ideal fiyat iki lira falan olmalı.
En son ne zaman aldınız peki?
Dün aldım. <laughs> Evet, iki pideye sekiz lira verdim. Bence çok fazla yani.
İyidir.
Peki en son ne zaman aldınız?
Pide mi?
Evet.
Dün aldım.
Bu durumdan memnun musunuz?
Hayır, pa- ha pardon, pide fiyatı dedin değil mi?
Evet, evet, evet.
dört lira oldu değil mi pide? Ee, hayır hayır çok yüksek dört lira. Ekmek bir buçuk lira, pide dört lira çok yüksek. üç lira olsa normaldi.
Gramajları var aslında, üç olanları da var ama Bilecik'te üç liraya satan yer yokmuş.
Ha, yani üç lira olsa iyi olur.
Ben geçen duydum e, üç yüz gram pide üç lira diye duydum.
Evet.
Pide dört yüz gram olduğu zaman dört lira olur değil mi?
Evet, evet, doğru. dört lira, beş yüzde beş.
İşte beş yüz de beş lira olur. Yani normal yani her yüz gramda bir lira koyuyorlar zaten.
Hı hı.
Bundan da kaçış yolu yok insanların.
En son ne zaman aldınız peki?
Biz her akşam alıyoruz. Her akşam iki üç pide.
Memnun musunuz bu durumda?
Ya durumdan memnun musunuz derken memnun olan var, memnun olan var, olmayan var.
Fiyatlardan.
Tabii alım gücü olan var, o alım gücü olmayan insanlar var ama tabii ki e, herkes bütçesine göre. Bazıları iki tane alıyor, bazıları dört tane alıyor. Duruma göre değişiyor yani.
Farklıdır ya.
Evet, gramajına göre satılıyor.
Yani gramajı fazladır.
dört yüze dört T L, beş yüze beş T L, üç yüze üç T L ama Bilecik'te üç yüz gram satan yer yokmuş. Bu durum hakkında ne düşünüyorsunuz?
Demek ki ihtiyaç var fırıncılar için. Yani gramajı fazladır, dört liradır ya.
Bu durumdan memnun musunuz peki?
Memlekette o kadar çok araştırılacak konu var. Bu bence hiçbir şey değil yani. Ne zaman dün aldım.
Çok sağ olun.
İyi fi- iyi bulduk. No, no- normal bu hayat şartlarına göre pide fiyatları aynı.
En son ne zaman aldınız peki?
Akşam aldım.
Uy- Memnun musunuz?
Me- memnunum.
Çok pahalı, gramajları da düşük zaten. Yazık yani. Parası olan var, olmayan var. Bence sıkıntılı bir durum. Bu konuda biraz ilk gün aldım ben zaten.
Siz en son ne zaman aldınız?
Başka almadım.
Hmm.
Alamam yani.
Ha, memnun değilsiniz yani.
Şimdi dört milyon verip de bir tane pide alamam. Tabii ki değilim. Eğri oturup doğru konuşmak lazım. Bu konuda keşke biraz el uzatsalar da en azından bir çözüm yolu bulsalar.
Ne kadar verdiniz peki ilk aldığınız pideye?
Bir tane aldım zaten, dört lira verdim bir taneye.
Mübarek günde tabii ki emek hakkı normal yani bana göre.
Peki en son ne zaman aldınız?
Dün de öyle gün aldıydım.
Ne kadar aldınız?
Yani altı yedi tane aldım da tam şu anda hatırlamıyorum.
Anladım. Peki memnun musunuz bu durumda?
Memnunum ya.
Tamam.
Dört lira çok pideye.
En son ne zaman aldınız peki?
Şimdi aldım.
Ne kadar aldınız?
Dört.
Anladım. Memnun musunuz bu durumdan peki?
Değiliz memnun.
Vallahi daha hiç almadık. Daha almadık yani.
Neden almadınız peki?
E, hani kepekli ekmek tükettiğimiz için almadık daha.
Anladım. Peki yorum, şu konudaki yorumunuzu merak ediyorum. üç yüz gram üç T L, dört yüz gram dört T L, beş yüz gram beş T L.
Vallahi uygundur, ne diyebilirim ki yani, şimdi zaten gereken yapılmıştır. Değil mi? Başka bir şey söylemeye gerek yok.
Diğer şehirlerdeki fiyatlara oranla Bilecik'te biraz daha bir lira daha fazla olduğunu okudum. E, fakat gramajı diğer yerdekilerle aynıymış. O konuda hak geçmediğini de düşünüyorum. Aslında diğerleriyle aynı. Belki boyutu küçültülüp yeniden üç lira yapılabilir.
Burada şöyle bir durum var. Ee, üç yüz gramlık üç T L, dört yüz gramlık dört T L, beş yüz gramlık beş T L. üç yüz gramlık satılmıyor ama.
Evet, zaten buna sistem ediliyor ama o zaman fiyatlarla ilgili çok afaki bir fark yok. Sadece o zaman boyut olarak rahatsız olabilir insanlar. Ama yüz gram fazla olmuş olması da bir şey ifade etmiyor.
Peki siz en son ne zaman aldınız?
Dün aldım.
Ne kadar aldınız?
dört liraya aldım.
Tamamdır. Memnun musunuz bu durumdan peki?
Aslında çok fazla bir şey ifade etmedi <laughs> benim için. Yani bir lira eksik ya da bir lira fazla. Gramajı aynı aldıktan sonra çok problem etmedi.
Haftaya yeni sorularla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar.